Teksas, Çelik Bilek. Alçakça bir şantaj. bir Eylül günü öğleden sonra Boston ormanında kuş avlama gezintisi. Ne güzel bir gün. Avlanırken ıslık çalmayın profesör. Profesör, önce ıslık, sonra şarkı ve şimdi dalları kırarak çıkardığınız gürültüyle kuşları korkutup kaçırıyorsunuz. Gevezeliğe bir son ver çocuk. Yanında benim çapımda bir ekolojist olduğu için şanslısın. Eko, ne dediniz? Yani artık size profesör yerine eko mu demeliyiz? Ekolojist, küçük cahil. Önünüzde duran harika adam bir doğa aşığıdır ve gelecek neslin iyiliği için onu kurtarmaya niyetlidir. Aa, evet, öyleyse açıklayın bana ekolojist. Bir doğa koruyucusu neden bu kadar çok av hayvanı yer? İkiniz de dalaşmayı bırakın Rodi. Yukarı bak, senin için güzel bir hedef. Büyük bir ku- büyük bir kuş. Hoşunuza gitmeli ekolojist bey. Torbanızı hazırlayın ekolojist. Gözlerim böyle bir katliamı görmeyi reddediyor. Ama küçük karavanacı öğle yemeğimi kaçırdın. Nasıl olur anlayamıyorum. Sadece cahil değil, başka hiçbir şeye yaramaz. Bu küçük haylazın övünmesi çok ama ateş etme zamanı geldiğinde inek kadar büyük bir kuşu bile vuramıyor. Ama sen bir doğa aşığı değil misin? Iskaladığıma sevinme, de, sevinmedin mi? Ama karnım hala aç. Sakin olun. Bu geceki yemek garanti. Bravo Black. En azından sen iyi bir avcısın. Bir bizonu bile kaçıracak o kendini beğenmiş ufaklık gibi değilsin. Kuşu almak için koşalım. Ama beklenmedik bir manzara ile karşılaşırlar. Bin kunduz. Kısa bir süre önce burada bir savaş olmuş. Bir Chippewa oku. Vahşi bir savaşçı kabile. Şu nedir? Çok güzel bir madalyon. Çok güzel, harika bir iyi şans tılsımı olsun. Bu konvoyun yolcuları kendilerini iyi sanmış olmalılar. Hiç ceset görünmüyor. Öyle görünüyor. Burada yapacak bir şey yok. Kampa dönelim. Ve birkaç saat sonra avcıların kampında. Harika bir tadı var. Profesörden bize bir şey kalmayacak. Yemeyece- yemeyeceğim bir, bir yemek için neden garsonluk yapıyorum ben? Blake, Blake. Sana acil bir mesajım var. Merhaba James, kim gönderdi? Kör Baykuş hanının sahibi onu bana verdi ve bir yabancının onu sana göndermesi için ona yalvardığını söyledi. Peki James, teşekkür ederim. Arkadaşım Bradley önemli bir sorun hakkında benimle görüşmek istiyormuş. Bunca yıldan sonra Bradley beni görmek istiyorsa bunun bir nedeni olayın ciddi olmasıdır. Bu yüzden en kısa zamanda onu bulacağım. Ve Black daha fazla uzatmadan atına biner. Yakında görüşürüz dostlarım. Yokluğumda dikkatli olun. Çabuk dön.
Tamam. Bu şekilde yemeye devam edersen tüm kışlık yiyeceklerimizi tüketeceksin. Ama henüz doymadım. Biraz daha güçlenmeliyim. Bu muhteşem gösteriyi unutabilmek için biraz atla dolaşacağım. Belki Rodi haklıdır. Küçük bir egzersiz bana iyi gelebilir. Rodi, beni bekle, cesur küçük tuzakçı. Bir saat sonra şehirde. Zavallı kör adama bir sadaka lütfen. Al bakalım dostum. Kör baykuş hanı nerede? Sana hanın yerini söyleyeceğim cömert yabancı. Black kör adamın talimatlarının yönünde hareket eder. İşte kör baykuş hanı. Sandığımdan yakınmış. Dilenci buraya gelen en uzun yolu tarif etmiş, görün etmiş görünüyor. Arkadaşım Bradley beni bekliyor olmalı. Ama meydan İngiliz askerleriyle doludur. İşte Çelik Bilek burada. Yakalayın. Teslim ol asi. Bin kunduz bir tuzak. Silahı boşaldı. Onu yakalayın. Doldurmak için zamanım yok. Süngü hücumda. En iyisi benim. Belki ama tüm ordunun içinde en iyi uçan asker de sensin. Hayır, sırtım. Kafaya bir dipçik darbesine ne dersin? Bu bir ziyaret değil. Onu yakala. Uzun zamandır sizlerle antrenman yapmamıştık. Çok şanslıyım. Ancak gürültüler bir başka devriyeyi çeker. Ne? Bir asi. Tek başına. Tüm askerlerimi alt, et, alt mı etmiş? Çabuk ateş edin. Şuraya saklanayım da İngilizler beni arayıp bulsun. Arabanın arkasına sığındı. Fare gibi sıkışıp kaldı. Dışarı çıkaralım. Araba devriliyor. Aziz George bizi koru. At çıldırmış olmalı. Pencerede olayları izleyen biri var. Puma gibi çevik ve bizon gibi güçlü. Bilek hiç değişmemiş. Aslında her zamankinden daha güçlü görünüyor. İhtiyacı olmasına rağmen yine de ona yardım edeceğim. Hey, ne oluyor? Ne? Yılan! Çocuklar, ben de sizinle oynayabilir miyim? Bradley dostum, kırbacı hala harika kullanıyorsun. Bilek hala bu askercikler mi oynuyorsun? Beni bırakın. Şey, ben bir şey yapmadım. Ama bu arkadaşım Bradley. Bunlar daha sonra tutuklarız. Şimdi geri çekilelim. Ben askere ayılar, ayılarla dövüşmek için girmedim. Bu bizim işimiz değil. Aptallar tavşan gibi kaçıyorlar. Ödül almak istiyorsan Black'i kendim yakalamalıyım. Black, dikkat et. Hain, bunu pahalı ödeyeceksin. Bin kunduz, Bradley yaralandı ve yakında tüm ordu buraya gelecek. Buradan hemen uzaklaşmalıyım. Bradley, eski dostum, sık dişini. Black zaman geçirmeden dostlarına ulaşır. Black, yaralı birini taşıyor. Profesör, burada olduğumuzu için şanslıyım. Bu adam vuruldu.
Black Bradley'i yere indirince profesör yarayı inceler. Kurşun yerine git, gitmemiş. Hemen çıkarmalıyız. Ateş yakmak için odun toplayalım. Rodi. Kurşunu bu bıçakla çıkaracağım ama az sonra. İşte kuru odunlar. Bin baygın kokarca profesör. Bin kunduz Bradley yok. Sevgili Ekolog, bir şey söyle. Kan, muhtemelen Bradley'in yarasından. Black kanı izlerini, kan izlerini inceler ve nal izleri Bradley'i kaçırmış. Hemen sonra. Kaçırılan, kaçıranların peşinden gidiyorum. Profesör bilincini kazandığında bana yetişin. Peki Black, benim zavallı dahi kafam. Avcı izlerini uzun süre takip eder ve yetiştim. Kahretsin, beni takip etmişler. Neyse ki yakında gelecek olan ve sah- olacak ve sahil yakın. Sahile geldik. Daha ileri gidemezler. Aniden Black'in yüzünün yakından bir kurşun geçer. Yıldırımlar, başka biri daha var. Bir kedi gibi zıplayan Black adamın kaçmasına izin vermez. İngiltere'nin tüm azizleri adına. Beyefendi oldukça sert biri. Bakalım benim yumruklarıma kadar sert mi? Geri çekil. Bu sırada Bradley'i kaçıran adam geri döner. Cehennem ve Belzebut. Bu dev adamı arkadaşımı yeniyor. Kaybedecek zaman yok. En hızlı yolu kullanalım. Keskin bir acı ve ardından gelen bilinç kaybı. İki dakika sonra Black ayıldığında, kahretsin ne darbe aldım. Bradley, Bradley'i kaçıranlar. Bu artık rahatsız etmeye edemeyecek. Bin kunduz ve bin kunduz. Kaçmalarına izin vermeyeceğim. Avcıların lideri büyük bir kararlılıkla atını sürer ve onları görür. Onları kaybetmedim. Saatlerce kürek çeke, çekecek değiller. Ya yakınlarda bir yere gidiyor olmalılar. Gerçekten de az sonra. Nihayet gemi, gemiye geldik. Körfezde bir gemi. Bu alçakların hedefi buydu. Bradley'i kurtarmak zor olacak. Bütün bir mürettebatı geçmek zorunda kalacağım. Bir saat sonra sessiz bir gölge. Şimdi dikkatli olmalıyım. Mutlaka nöbetçi vardır. Gerçekten de. Çok uykum geldi. Keşke yatakta olsaydım. Madem o kadar istiyorsun, uyu bakalım. Black nöbetçiyi bağlar ve hemen fark edilmemesi için yukarı çeker. Bu karanlık, karanlıkta onu göremezler. Ama aynı anda. Alarm, gemide bir casus var. Bin kunduz. Bu kadar bu dar, bu adam da nereden çıktı?
Alarm çığlığının hemen ardından denizciler güverteye dökülürler. Silah sesini duydunuz mu? Ne oluyor? Bu adam geminin mürettebatı değil. Kesinlikle, ama yakında bir, birbirimizi tanıyacağız. Kılıcımdan kaçamayacaksın. Kendini nasıl savunacağımı, savunacağımı biliyorum. Ama bundan kimse kaçamamıştı. Burası fazla kalabalık oldu. İzninizle. Bizimle dalga geçiyor. Cesur nöbetçi, arkadaşlarından kurtulmama sen yardım edebilirsin belki. Dikkat, birisi düştü. Ne? Hey, vurun onu. Ateş! Beni mi istiyorsunuz? İşte geldim beyler. Hayır, kahrolası. Toplanın, hep birlikte saldıralım. Bir el denizcinin omzunu tutar. Bu da kim? O benim arkadaşım. Haydi git de denizin kızlarıyla serenat yap. Ama ben yüzme bilmiyorum, imdat. Profesör Rodi, ama gemiye nasıl geldiniz? Sırtımızdaki kanatlarımızla havaya yükseldik ve geminize indik. Kıpırdamayın yoksa gö- gözünüzün yaşına bakmayız. Evet, onlar nereden geliyor? Kahretsin, ellerinde tabancalar var. Bravo Black, hala güçlü ve akıllı ve yenilmez. Ne ama? Bradley, daha iyi görünüyorsun. Evet, neredeyse iyileştim. Dikkatli olmalıyız Bradley. Bu adamlar beni kaçırdı. Hiçbir tehlike yok. Mürettebat benim komutam altında Black. Beni ve seni ve arkadaşlarının endişelenecek bir şey yok. Ne? Bu gemiyi sen mi yönetiyorsun? Hay şeytan, bu adam çelik bilek. Bu yüzden onu yenemedik. Size bir özür borçluyum beyler ama komutanımızın arkadaşı olduğunuzu hayal bile edemezdik. Onu yaralı gördüğümde sizin yaptığınızı zannettim ve kurtarmaya karar verdim. Eliniz de oldukça ağırmış dostum. Kafamda öyle büyük bir şişlik bıraktınız ki şapkamı zor takabiliyorum. Artık bunu düşün, düşünmeyelim. Hepsi geçmişte kaldı. Beni takip edin. İyi bir şişe bizleri bekliyor. Bu gemide olduğumu nasıl anladınız profesör? Atını bulduğumuzda kıyıya kadar izini sürdük. Teknenin varlığı da bizde hiç şüphe bırakmadı. Şans eseri terk edilmiş eski bir sandal bulduk ve geldik. Oturun lütfen. Jamaika'dan gelen bu eski rom yaraları ve şişlikleri iyileştirir. Mükemmel, Pre- Prensip Bradley, ama bu küçük haylazla sadece bir bardak suyu vereceksin. Seni Avrupa'da olduğunu sanıyordum Bradley. Üzücü olaylar beni geriye dönmeyi zorladı sevgili dostlar. Size hikayemi anlatacağım.
On yıl önce sevdiğim kadınla evlendim. Mutluluğumuz oğlumun doğumuyla daha da arttı. Ne yazık ki sevgili Mariam hayatını kaybetti. Kaderimin üstünden gelmeye, gelmeye, geçmişimin savaşlarına devam etmeye karar verdim. Bir korvet silahlandırdım ve İngiliz gemilerine bir saldırı başlattım. Bir korsan, korsanın Amerikalı vatanseverlere yardım ettiğini biliyorduk. Evet, tahmin ettiğim gibi. O korsan bendim. Ama Bradley, bir çocuktan bahsetmiyor muydun? Ben de tam olarak onun için, için senden yardım istedim Black. Ne oldu? Annesinin ölümünden sonra oğlumuzun özgür bir insan olarak yetişmesini istedim ve onu bir Fransız kurumuna emanet ettim. Ne yazık ki İngilizler çocuğun yerini keşfetti ve onu kaçırdı. Onu kurtarmak için teslim olmam gerektiğini söylediler. Benim zavallı küçük film. Lanet İngilizler. Ama için ra- rahat olsun Bradley. Bu tür bir şantaja boyun eğmeyeceğiz. Oğlunu tekrar göreceksin. Yardım, yardımına güvenebileceğim emin, emindim Black. Ama oğlumu kurtarmak bana imkansız görünüyor. Black için hiçbir şey imkansız değildir Bay Bradley. Bu sefer korkarım oğlum için pek bir şey yapamazsınız. Çünkü onu Glo Gloversville Kalesi'nde tutulduğunu öğrendim. Hmm, bu hapishanede şimdiye kadar kimse kaçamadı. Ben de öyle duydum. Bunun için bir ordu gerekli. Başka türlü oğlumu kurtarmam imkansız. Bir çözüm bulacağız Bradley. Bu kalenin mutlaka bir zayıf noktası olmalı. Coşkunuzu dizginlemek zorunda kaldığım için üzgünüm. Ama Gloverville hapishanesinin yapılacak bir harekata başarılı, başarısızlığa mahkumdur. Tek çözüm sözlerini tutacakları umudu ile İngilizlere teslim olmaktır. Bunu asla yapamayacakları çok iyi biliyorum. Binlerce kokarca, buna izin veremeyiz. Sakin olun arkadaşlar. Profesörün de söylediği gibi teslim olmaktan başka çare yok. Birkaç gün sonra Gloversville Kalesi'nde. Asi Bradley'e verilen ultimatom bugün sona eriyor. Bir haber var mı Teğmen? Yok albayım. İsyancının teslim olacağından şüpheliyim. Ama olursa nasıl söyleyeceğiz albay? Zihniniz ilginç fikirlerle dolu Teğmen. Biz, bizi tek ilgilendiren bu isyancıyı içeri almak. Verilen söze gelince eğer buna inanıyorsa onun için çok kötü. Affedersiniz albayım. Ne oluyor çavuş? Burada adını Bradley olduğunu söyleyen biri var. Ne? Bradley mi? Onu hemen buraya getirin. Demek ünlü Bradley sensin. Majestelerinin gemilerinin dehşeti. Kabul etmeliyim ki bugüne kadar oldukça şanslıydınız. Anlaşmamızın şartlarına uy- uymanızı rica ediyorum. Oğlumu serbest bırakın ve onu Fransa'ya geri gönderin.
Senin için üzgünüm Bradley ama seni seni istesem bile sözümü tutamam. Çünkü oğlun artık burada değil. Lanet olası hain. Dur. Rezil hain, şeref sözünden şüphe duymalıydım. Oğlumu ne yaptın? Küstah, sorunuza cevap veriyorum. Çünkü yarın halka açık bir yerde asılacaksınız. Çocuk başka bir yere nakledildi. Ancak yolculuk sırasında ona eşlik eden askerler Kızılderililer tarafından saldırıya uğradı ve o zamandan beri ondan haber alamadık. Senin adına üzüldüm ama oğlunuzun nerede olduğunu ve hala hayatta olup olmadığını bilmiyoruz. Bu adamı hücreye atın. Philly, oğlum sana ne oldu? Dışarıda. Beklediğim gibi Bradley'nin oğlunu serbest bırakılmadı. Güzel. Bunun neresi güzel? Yarın Bradley asılacak. Sakin ol Rhodey. Profesörün güzel deyimiyle bunu kastetmediğinden eminim. Ve şimdi bize planımızın ayrıntılarını açıklay- açıklayacak mısınız? Biraz daha beklemelisin sevgili Blake. Henüz zamanı gelmedi. Hadi Rhodey. Gönüllü vatanseverleri bulalım. Octavius'un kafasına neler dönüyor acaba? Neyse ben Bradley'i kurtarayım. Kurtarmak için biraz sonra. Ama profesör, yemek yemenin daha dahası bunu İngiliz meyhanesinde yapmanın zamanı mı sizce? Yara, yaramaz çocuk. Neden burada olduğumuzu merak ediyorsun değil mi? Birazdan anlayacaksın. Hancı, bir bardak rom. Şarap yerine rom ha, usta tip, Tippet. Elbette yarın bir zavallı asi asılacak ve cellat olarak bu görevi ben yerine getireceğim. Tabi sterlin karşılığında. Profesör, duydunuz mu? Sus da çabuk çıkalım. Tavernadan çıkınca. Şimdi ne yapacağız? Beni takip et. Evet, bu işe yarar. Yarım saat sonra. Profesör, buraya sürüklenip hiçbir şey yapmamaktan bıktım. En azından bana kafanın içinde ne olduğunu söyle. Küçük serseri, sonunda sabrımı tükettin. Profesör, ne oluyor? Ne yapmak istiyorsun? Şimdi göreceksin sefil. Ama İngiliz celladını bayılttınız. Eşek gibi anırmak yerine bu eşeği arabaya yüklemeye yardım etsen daha iyi olur. Biraz sonra. Bu ikisi nereye kayboldu? Uzun zamandır onları bekliyorum. Rhodey, profesör, nerede uzun zaman oldu? Beni takip et. Ve az sonra. Octavius, orada ne yapıyorsun? Ve bu adam kim? Bradley'i kurtarmanın yollarından birinin parçası, dinle. Anladın mı? Bu harika profesör, sen her zaman tanıdığım en zeki adamsın. Ve ertesi gün. Bugün dar ağacında kimi asıyoruz? Talihsiz, kendi, kendiliğinden teslim olan bir asiymiş. Susacak mısınız artık? İş, işte getiriyorlar. Gerçekten de idam mahkumu meydana çıktı. Ve celladı çoktan beklediği dar ağacının merdivenlerine çıktı. Cellat, görevini yap. Ölümden korkmuyorum.
Oldukça konuşkan, infazı gerçekleştir cellat. Oğlumun, oğlumu özgür bırakmadan ölmek aptallık ve burada arkadaşım Blake tarafından terk edildim. Ne oluyor? Hadi cesur atlar, dört nala. Dur, kordonu geçemezsiniz. Açılın ıstakozlar, bu asiyi vurun. Dur, onu takip eden askerlere vura, vurma riskiniz var. Blake, ama bu uğursuz maske altında boğulacağım. Hadi atla, kaybedecek zamanımız yok. Kardeşim Bradley kaçıyor, ateş edin. Hemen gidelim dostlarım. Diğer askerler bize ateş ediyor. Şimdi Majeste'nin cesur subayları için bir hatıra. İmdat, yardım edin. Tek eliyle fırlattı. Ve bu arada. Korkmayın, bu küçük sevimli bir araba. Yavaşça bir engel var. Ama küçük araba barut doluydu. Yeri terk etme zamanı geldi. Yola çıkalım. Profesör, gecikmeden ata binin. Önce şu kılıktan kurtulayım da. Biraz, biraz sonra da hep birlikte oradan uzaklaştılar. Ama aniden önlerinde bir asker belirir. En azından birinizi vuracağım. Kurşun bana mı geldi? Yaralanmadım ama küçük bir şok hissettim. Ne? Dört nal uzaklaşırlar ve kendilerini güvene hissettiklerinde Rodi konuş, yaralı mısın? Ama kan izi yok. Bu küçük haydut olağanüstü şanslıymış. Mermi ceket cebine saplandığı bu madalyona gelmiş ve sekmiş. Hayatını kurtaran bu nesne. Neredeymiş? Ama bu madalyon oğluma ait. Nerede buldunuz? Oğluna mı? Bu tuhaf. Rodi madalyonu nasıl ele geçirdiğini kısaca anlatır. Ve onu gömleğimin içine soktum. Albay doğrusunu söylemiş. Oğlunuzu Chippewas Kızılderilileri kaçırmış olmalı Bradley. Tanrım, inanamıyorum. Sonra, teşekkürler sevgili dostlar. Bradley'i İngilizlerin pençesinden kurtarmanızı yardım ettiğiniz için hoşça kalın. Biz görevimizi yaptık Blake. Her şey her zaman emrinizdeyiz. İleri, bizi bekleyen uzun bir yol var. Ve birkaç gün sonra dört atlı nehre bakan bir uçurumun kenarında dururlar. İşte Chippewa kabilesinin kampı. Sert oynamak zorunda kalacağız. Son derece dikkatli ol- olmanızı tavsiye ederim. Konuşmama izin verin. En küçük en küçük mimik bile bizi direğe bağlamalarına yetebilir. Kısa bir süre sonra dört atlı Kızılderili kampına girer. Soluk yüzler.
Şunlara bakın, tavırları düşmanca. Tavrını hemen gösterme oğlum, saygılı olmalıyız. Büyük ruh seninle olsun büyük Chippewa şefi. Altın yeleli adam, gözü pek biri, Chippewa kampına sadece bana vermek için mi girmeye cesaret ediyor? Büyük şef, halkınızın arasına geldim çünkü soluk bir yüz arıyorum ve onu en ka- kaliteli kürklerle değiştirmeye hazırım. Burada soluk yüzlü yok. Altın yeleli adam, eğer karşılığında hiçbir şey vermeden kürkleri kolayca ele geçirecekken Chippewaların bu takası kabul edeceklerine inanıyorsan çok safsın. Bu ikisi düşmanca davranıyor. İşlerin yolunda gitmediğine inanıyorum. İnan, inanıyorum. Ama aniden. Fili oğlum. Baba buradayım. Dur beyaz adam. Oğluma dokunma. Bradley dur. Chippewaların dillerine çatal olduğunu bilmiyordum. Beyaz adam yiğit Chippewa savaşçılarına yalancı muamelesi yapmaya nasıl cüret eder? Savaşçılardan bahseden kim? Ben sadece bir çocuğun arkasına saklanan bir kadın görüyorum. İt, itibarı sarsan Chippewa öfkeyle tepki verdi. Beyaz köpek, bu hareketi senin kanına, kanınla yıkayacağım. Peki, yıkayıp yıkayamayacağını göreceğiz. Ve neredeyse anında Bilek ve Chippewa savaşçısının etrafında bir daire oluşur. Haydi saldır ona deli kurt. Saçlarını kemerime takacağım. Çok konuşuyorsun deli kurt. Olduğunu iddia ettiğin savaşçı olduğunu kanıtla. Black'in bu sözü Kızılderili'yi çıldırtmıştır. Çok çabuk kızıp kendini kaybediyorsun. Şimdi ayağa kalk, sakın bana yorulduğunu söyleme. Ama yerli hemen cevabını verir. Sadece yalancı değil, aynı zamanda kalleş bir yılansın. Kumlardan kaçmak için geri giderken ayağı bir çakıl taşına takılır ve dengesini kaybeder. Ve şimdi öldün. Henüz değil arkadaşım, bu kadar acele etme. Chippewa savaşçısı gerçek bir savaşçının silahını asla bırakmayacağını bilmiyor mu? Çelik bilek silahsız rakibine silahla saldırmaz. Beyaz adam cömert ama durumdan yararlanmadığı için aptal. Ama Chippewa savaşçısı daha yerinden kıpırdamadan avcıların reisi bir panter gibi fırlar. İki adam suyun altında kaybolur ve saniyeler geçer. Ama neden yüzeye çıkmıyorlar? Hay bin boynuz, endişelenmeye başlıyorum. Ve az sonra bu Black o kazandı. Sen her zaman en iyisisin. İltifatlar daha sonra. Önce buradan uzaklaşalım. Atlara binip uzaklaşacağız. Ama sakın acele etmeyin. Chippewaları şaşkın, şaşkınlıkları geçince bize saldıracaklarına eminim. Ve gerçekten de Kızılderili'nin tepkisi gel- gecikmez. Savaşçımızın intikamını alalım. Çabuk atlara binin.
Soluk yüzlere ölüm. Haydi Blake, bu lanet olası binicilere tüm oklarınızı gönderin. Birkaç saat sonra güvenli bir yerde. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sizi asla unutmayacağım. Hoşça kal Bradley ve seni her zaman memnuniyetle, memnuniyetle karşı, karşılayacağımızı unutma. Aniden bir şey profesörün dikkatini çeker ve "Gel buraya, kaçma. Ne oluyor? Güzel bir tavşan benden kaçmaya çalışıyordu. Bugün iştahım yerinde. Ama profesör, sizin gibi bir ekolojist nasıl böyle masum bir yaratığı vurabilir? Geyin boynuzu. Ne demek istediğinizi anla- anlamıyorum. Böyle bir kelimeyi de ilk defa duyuyorum. Son.